Herkese merhaba. Bugünkü konuğum siyaset bilimci Profesör Doktor Doğu Ergil. Doğu Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hocam Öcalan'ın tarihi çağrısı diye hep bekledik. Bugün bu çağrı bugün açıklama gerçekleşti İstanbul'da. Arkada barış ve demokratik toplum çağrısı yazıyordu büyükçe bir şekilde ve er, e, Öcalan hem P K K'ya gördüğüm kadarıyla onu soracağım. Hem P K K'ya hem de Erdoğan'a ve rejime, iktidara mesaj gönderdi. P K K'ya dedi ki artık feshedin dedi. Artık P K K ömrünü tamamlamıştır dedi. Döndü iktidara, demokratik hukuk devleti dedi. Ben öyle anladım. Siz nasıl anladınız?
Şimdi e, bir olayın tarihi olabilmesi için onun bir kere e, öyle olduğunu algılamak ve ona ilişkin bir tavır geliştirmek lazım. Öcalan bunun gibi başka çağrılar da yaptı. E, hükümet de çeşitli zamanlarda işte Kürt realitesini tanıyoruz sözünden işte çözüm süreci başlatmaya, akil insanlar heyeti oluşturmaya kadar e, çeşitli zamanlarda çeşitli girişimlerde bulundu. Fakat demek ki o tarihi an gelmemişti ki böyle algılanıp e, beklentiler yürürlüğe konup bir sonuç alınmadı. Şimdi bugün artık
Fakat Doğu Hocam bu seferki mesaj daha farklı değil mi? Yani sizin dediğiniz noktaya geleceğim ama şu, şu açıdan.
niye, niye, ha niye daha farklı? Ya dünya daha farklı. Daha dünya daha farklı.
Yok yok. Silahları bırakma mesajı Öcalan'dan gelmişti. Şimdi ise feshetmeden bahsediyor.
Şimdi bakın.
P K K'nın ömrü dolmuştur dedi.
E, hükümetin, hükümet, o başka bir şey.
Bu yeni değil mi?
Bakın ona geleceğim. Hükümetin şeyi nedir? Silah bırakın, kendinizi lağvedin, silahlardan arındırın, yoksa silahlarınızı da gömerim. Şeyin, hükümetin <laughs> ifadesi ve beklentisi bu. Bir, e, bu işin çok taraflı olduğu, yani sadece hükümet ve Öcalan ve Öcalan'ın sözünü geçirdiği e, örgütsel taban diyeyim isterseniz, türünde böyle doğrusal bir ilişki yok. Gerçek hayatta bir sürü muhatap var artık. Üstelik de hem yerli hem yabancı. Yani hem ülke içinde hem ülke dışında. Bunun böyle olduğunu P K K kendisi söylüyor. Gidin onunla konuşun, bununla konuşun diye sadece içerideki aktörler değil, dışarıdaki aktörleri de devreye sokan e, İmralı ve Kürt tarafıdır. Türk tarafı değil. Türk tarafı bu işi içeride bitirmek istiyor. Bitirecek bir sürü fırsat geçmişti eline Türkiye'nin daha önce. Bunu yapmadı. Bugüne kadar erteledi bunu.
Doğrudur. Yani orada söylenen şeylerden biri artık P K K işlevini yitirmiştir, e, yerine getirmiştir. Artık e, gereksizdir. E, bu doğrudur. Niye doğrudur? Size söyleyeyim. Terörizm bir sorunu çözmez. Bir grubu kurtarmaz. Tırnak içinde söylüyorum tabii. Kurtarmaz. Ne yapar? Var olan bir sorunu, onların haksızlık olarak nitelendirdiği bir sorunu gündeme taşır. E, o konuda duyarlılık yaratır ve çözüm için bir zorlama e, meydana getirir. Terörizmin amacı bu. Şimdi bu amaç artık hasıl oldu diyor e, Öcalan, doğrudur.
Yani P K K amacına ulaştı.
Amacına ulaştı. Birkaç nedenle ulaştı.
Misyonunda başarılı oldu.
Bir, evet, yani bir Kürt sorunu olduğunu artık sadece Türkiye değil, yani hükümet nezdinde resmi Türkiye değil, ama aynı zamanda dünya alem biliyor. Ayrıca da Kürt sorunu sınır aşıp bölgesel bir sorun haline geldiği için, yani sorun derken şunu söylemek istiyorum. Çeşitli ülkelerde, yani İran'dan Suriye'ye kadar, Irak ve Türkiye dahil, Kürtlerin sisteme dahil edilmesi ihtiyacı söz konusu. Sistem derken yaşadıkları ülkelerde. Şimdi Öcalan e, gidin bağımsızlığınızı ilan edin e, ve ondan sonra birleşin demiyor. Ha, böyle bir ideal hep var. Nasıl bizde Turancılık varsa bütün Türkiye devletleri bir araya getirip büyük bir Asya İmparatorluğu kurmak ülküsü e, bizde de varsa benim adımın Doğu olması da biraz o yüzdendir. Hani o büyük Doğu, yoksa eldeki Türkiye'nin <laughs> doğusu değil, dünyanın doğusunu e, Türkiye'ye katma e, şeyi vardı, hevesi vardı. E, o yüzden e,
Ama Öcalan şimdi demokratik ve hukuk devleti içerisinde beraber yaşama mesajını bu açıklamasında yaptı.
e, evet, ha, evet artık şi- evet, evet artık şiddet işlevini yitirmiştir diyor. Bundan sonra siyaset, siyaset alanının açılması diyor. Şimdi pek üzerinde durulmadı. Anlaşılan çok dikkat çekilip de işte huylandırmamak için, hani e, fincancı katırlarını ürkütmemek dediğimiz tabirle ürkütmemek için sonunda e, Sırrı Süreyya Önder bir şey söyledi. Bize bir not verdi dedi. Hatırlıyor musunuz?
Hı.
Diyor ki e, demokratik siyasete önem verin, hukuk devleti beklentisini dile getirin.
E zaten demokrasi demek barış demek. Yani demokrasi olmadan zaten barış olmaz. Demokratik olmayan bir ülkede sürekli olarak mağdur olan kesimler vardır. Onlar hep huzursuzdur. Kendilerini bütünün bir parçası olarak görmezler ve o huzursuzluk şu veya bu biçimde sistemi zorlar. E, bu zorun bir, bir parçası da terörizmdir. Diğerleri de hırsızlık, uğursuzluk, mafyacılık, anlatabiliyor muyum? Ahlakın bozulması, ekonominin bozulması falan filan. Şimdi o yüzden şu anda vurgu yapılmayan ama bu noktaya gelinceye kadar uma, e, büyük yani biçimde ümit ediyor. Yani e, ümit ediyorum ki ve hatta tahmin ediyorum ki bütün bunlar konuşuldu. Şimdi silah bırakmanın karşılığında bir takım beklentileri var. Yani neticede yetmiş sekizde kurulmuş, seksenlerde faaliyete başlamış, seksenlerin başı diyelim, e, bugüne kadar ne kadar geçmiş?
Bunlar
kırk beş yıl. Genç delikanlılar şimdi yaşlı insanlar oldu orada, örgütte. E, örgüt liderliği böyle. Şimdi bunların da bir beklentisi var hayattan. Ve Orta Doğu'da siyasette önemli aktörler olmuş durumdalar bunlar. Şimdi yeni bir düzen kurulduğunda hem içeride hem dışarıda bu beklentilerin bir kısmının karşılanması lazım. Şimdi Öcalan diyor ki bunu demokratik siyaset yapar, hukuk devleti yapar. Ama bunlar olmazsa olmaz. Ha şimdi olmazsa ne olacağı konusu muhakkak pazarlık edilmiştir. Olursa da nasıl olacağı konusu.
yani İslam cenahı buna okey demiş midir? Demokratik siyasetin önünün açılacağı, hukuk devleti, kimliklerin tanınacağı bir Türkiye Cumhuriyeti onayı verilmiş midir ki Öcalan P K K artık ömrünü tamamladı, artık ihtiyaç yok güvenini aldı?
Efendim verilebilir. Ne sözler veriliyor? Partilerin adlarına bir baksanıza. Değil mi? Ee, öyle adlar var ki eğer gerçekleşse Türkiye uçardı. Ama e, bunlar gerçekleşmedi. Verilmiş olabilir bu, bu sözler. Ama e, gerçekleşir mi onu bilmiyoruz. Gerçekleşmezse ne olur? Onu da daha bilmiyoruz. Önemli olan böyle bir zeminin efendim,
Gerçekleşme ihtimali zeminin var ama hocam şimdi Öcalan mesajı ortaya bıraktı. Bu mesajın diyor bir tarafında Kandil var, P K K var, bir tarafında da Erdoğan ve rejim var.
Şimdi P K K kendini feshetsin, bir kongrenizi toplayın, kendiniz kararını verin dedi Öcalan ama şimdi P K K da saraya bakacak. Kardeşim siz demokratik hukuk devleti adına adımlarınızı atın ki biz de bunu yapalım demeyecek mi? Ve Erdoğan iktidarı bu adımları gerçekten sizce siyaset bilim profesörü olarak takip ediyorsunuz Türkiye'yi, bu adımları atacak mı sizce?
Şimdi bakın, e, Öcalan e, kendi camiasında hala saygın bir adam. Sözü dinleniyor ve tek teorisyeni. Dikkat ederseniz bildirisinin yarısını çok az kişi anlamıştır. Ne, ne de olsa siyasaldı kendisi. Biliyorsunuz benim okulum siyasal, <laughs> Ankara. Ee, ve e, yani e, <laughs> oradaki eğitimini de e, ve o teorisyenlik kısmını da yansıtan bir söylem e, tutturmuştu. Onun ya, o söylemin yarısını kimse anlamadı zaten veyahut da çok az anladılar. E, söylediği sonunda bakın e, işlevini yerine getirmiştir. Bu işlev bitmiştir. Bundan sonra demokratik siyaset, demokratik toplum ve hukuk devleti artık uzlaşarak yürümeli her şey. Uzlaşarak. Zaten barış uzlaşmak demek. E, peki bu olacak mı? Bilmiyoruz. İşte e, çağrısını yaptı. Bu çağrı sadece P K K'ya değildir. Aynı zamanda Türkiye'ye, Türk devletinedir. Türk hükümetine, Türk halkınadır. Türkiye halkınadır isterseniz. Uzlaşın, demokrasiyi kurun, bir hukuk devleti inşa edin ve böylece bir barış toplumu olsun diyor. Şimdi bu çağrıyı gerek resmi çevreler, gerek P K K'nın bileşenleri, gerek Türkiye halkı ne oranda benimseyip yerine getirecektir bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Yani bir uzlaşmaya karşı olan çok geniş bir kesim var Türkiye'de. Bu işe ihanet zanneden, işte bugün bir, bir tweet attım, birisi diyor ki bıktık bu Kürtlerin de diyor barış barış diye anırmasından diyor mesela. Ciddi biçimde böyle düşünen insanlar var. Ee, o yüzden Türkiye'de tabii bakın bizim bizim kültürde ve hatta Orta Doğu kültüründe e, orta bir yerde buluşup biraz tavizler vererek iki tarafın da kazanması gibi bir siyasal kültür anlayışı yoktur.
Savaş.
O yüzden barış toplumları değiliz biz, savaş toplumlarıyız. Bir tarafın bir tarafı yenmesi, diz çöktürmesi, şartlarını zorlaması vardır. Barışı öyle sağlarız diye e, düşünülüyor.
E, şimdi e, şimdi artık işte iki tarafın birbirine yaklaşması, bazı işte azamilerden uzaklaşıp en azından asgarilerde birleşmesi ve o asgarileri çoğaltarak azamiyi birlikte kurma denilen barış sürecini başlatma çağrısıdır bu. Ha bu sadece Kürtlere yönelik değil, aynı zamanda Türklere, sadece sivil topluma değil, aynı zamanda resmi topluma, yani devlete de yönelik bir çağrıdır. Bunu becerip beceremeyeceğimiz, başarıp başaramayacağımız göreceğiz.
Hı, net değil ama iş ortada. Peki buradaki olayın bu noktaya gelmesini, şimdi P K K'ya yakın isimleri de ben sosyal medyada takip ettim bu süreç içerisinde.
Evet.
Dediler ki bu süreç öyle şeyin, e, Bahçeli'nin o açıklamayı yapmasıyla başlamadı. Çok öncesinden Öcalan'la görüşmeler başlamıştı. Bu mesele olgunlaştırılmıştı ve arkasından Bahçeli'nin önüne getirildi ve Bahçeli bu mesajı yaptı. Bunun arka planı var. Şimdi o zaman Öcalan'ın bu konuda ikna edildiği anlaşılıyor.
Evet.
Yani P K K'yı feshedin mesajı. Yani evet, yani terör bitsin, bu savaş bitsin. Hepimizin arzusu bu da. Şimdi bu sefer ne değişti de Öcalan buna ikna oldu ki artık P K K'ya gerek kalmadı deme eşiğine geldi? Merak edilen konulardan biri bu.
Yani bakın Kürt siyaseti, tamam. Kürt siyaseti artık P K K'sız da yürüyebilir ve hedefine ulaşabilir. Yani nedir P K K'nın hedefi? O azami ülküden vazgeçtikten sonra, yani e, Türkiye'den ayrılıp bağımsız devlet kurmak. E, hatta ondan sonra işte özerk bir yönetim kurmak. Bunlardan vazgeçildi biliyorsunuz. Bunlar azami isteklerdi. Ne oldu ondan sonra? İşte eşit vatandaşlık statüsü içinde ve bunu sağlayacak bir hukuk düzeni içinde yerel yönetimlere katılmak ve e, halkın çoğunluğunun e, istediklerinin yerel yerel yönetimler ve demokratik devlet aracılığıyla gerçekleştirilebileceği bir e, bir düzen, bir siyasal düzen kurulması. E zaten bütün dünyada zaten bu, bu çerçeve için, e, bu çerçevenin oluşturulması için siyaset yapılıyor zaten. Yani bu gerçekleştirilemediği için memnuniyetsiz gruplar ayrılalım bari biz kendimizi yönetelim. Bu adamlar e, bizi yönetecek olgunluğa ve aynı zamanda da işte e, şeye özgürlük fikrine sahip değiller diye yapılıyor bu. E, bu neden bu nedenle e, Öcalan'ın şu anda artık Kürt siyasetinin yeterince olgunlaştığı ve bu amaçları e, gerek Türkiye'de gerek Türkiye'nin dışında gerçekleştirebileceğini gördüğü için e, bunu söylemiş olduğunu düşünebiliriz. Ve ayrıca görüyorsunuz Kürtlerin tehdit, tehlike ve baskı altında olduğu yerler var, değil mi? İran var. Irak'takiler kendilerini kurtardılar. Her ne kadar Irak daha e, istikrara kavuşmadıysa, şimdi bunun mücadelesi Suriye'de veriliyor. Şimdi Kürtlerin büyük mücadelesi, gerekirse silahlı mücadelesi ki olabileceği de anlaşılıyor silahlı mücadelenin, Suriye'de olacak ve P K K e, silahlı mücadele e, alış kapasitesini oraya yansıtacak. E, ama onun ötesinde e, Türkiye'de bu işi siyasetle götürecek.
O zaman kendisi feshetmiş anlamına gelecek.
Yeteri kadar da kadrosu var. Tabii yeteri kadar da kadrosu var bunu yapacak. Yani e, hem birik, birikimi var hem de kadrosu var.
Peki o zaman P K K'nın kendini feshedeceği, P K K'nın kendisini feshedeceği anlamına gelir mi bu P K K'nın gücünü?
Efendim? Ha, silahlı örgüt olarak evet, ama P K K e, Kürt siyasetinin, Kürt siyasal e, sahnesinin bir aktörü. Başka aktörler de var. Parti var, to- toplum var. Yani Kürt toplumu var. Kürt toplumunun içinde çeşitli sivil kanatlar var. E, ve tabii Avrupa kanadı var. E, Orta Doğu'da bunların bağlantıları var. O yüzden e, artık götürebilir. Yani bir Kürt siyaseti artık rüştünü ispat etti. E, bu e, Öcalan'ın da belirlemiş olduğu e, Kürt toplumunun Türkiye'de, Türkiye'nin yeniden e, bir karılması ve çoğulcu bir e, toplum, çoğulcu bir e, devlet ve siyaset anlayışında yerini bulması e, amacı gerçekleştirebilir diye düşünüyor. E, bunda da haksız değil.
Haksız değil ve siz de Öcalan kadar Türkiye adına ümitli misiniz? Türkiye adına.
Ha şimdi Türkiye, ha şimdi mesele o, onu diyorum. Bunu yapabilecek miyiz işte? Yani siyasal kurumlarımızla, siyasetçileri, siyasal pa- e, partilerimiz, kurumlarımız derken tabii e, bürokrasimizle e, ve siyasal kültürümüzle bu çoğulculuğa e, uyabilecek miyiz veya gerçekleştirebilecek miyiz? Büyük sorun bu. Ama şöyle bir şey oldu.
Aslında ha.
Şöyle bir şey oldu. P K K silah bırakarak bu alanın genişlemesini ve gelişmesinin önünü açtı. Şimdiye kadar hep P K K var. Bu silahlı yasa dışı bir örgüt. O yüzden Kürtler lehine ne gelişirse P K K'ya yarar diye engellendi. Şimdi P K K diyor ki artık ben yokum. Ama benim savunduğum şimdiye kadar idealler var. O ideallerin gerçekleşmesi söz konusu olunca ben ve benim gibi başka e, isyan hareketleri, şiddet hareketleri olmayacak diyor. Şimdi bunu biz, yani Kürt tarafı bunu ne ölçüde algılayıp gereğini yerine getirecek göreceğiz.
Olmayacak diyor. Peki hocam, Efkan Ala biraz önce bir açıklama yaptı. Dedi ki çağrının özü silahların bırakılması ve terör örgütünün kendisini feshetmesidir. Biz sonuca bakarız dedi. Ben buradan şunu anladım. Önce siz buyurun. Yani burada P K K Türkiye devletine de dönüp kardeşim demokratik ve özgürlükler adına işte Kürt hakları açısından önce siz buyurun der mi? Kim önden buyuracak? Bir güvensizlik de var anlaşıldı.
Şimdi e, ö, önden buyurmak, arkadan buyur, sonradan olmak e, türünde bir e, öncelik sıralamasından vazgeçildiği anlaşılıyor. Şimdi biz ortamı hazırlayalım anlayışı söz konusu. Ortamı hazırlayalım. Tamam. Silahları bırakalım. Silahlı bir örgüt olarak e, varlığımıza son verelim. Ama beklentilerimiz, ideallerimiz ve tabii bizi destekleyenlerle e, biz varız. E, ve bu varlığın Türkiye dediğimiz bütünlüğe nasıl entegre edileceği, onun içinde nasıl yer alacağı ve bunun başka sorunlara yol açmayacak biçimde hukuki ve demokratik e, bir, bir düzenlemenin nasıl gerçekleşeceğini göreceğiz. Bilmiyoruz.
Hı hı.
Beklenti bu. Ama şu var, ortamı rahatlatıyor. Bakın, silahlı bir örgütün olmaması, o silahlı örgüt var diye Kürtlere yönelik bütün hakların, özgürlüklerin, e, ne bileyim işte mesela belediye kazandıkları, belediye kazandıklarında belediyelerin ellerinden alınması gibi mazeretleri ortadan kaldıracak.
E, peki kalkmazsa ne olacak? E, onu bilmiyorum.
Hı hı. Peki hocam, evet, son olarak hocam şunu da size sormak isterim.
Onu bilmiyorum ne olacak.
Bütün bu olaylardan sonra yani e, P K K'nın bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren başlayıp günümüze kadar geldiği aşağı yukarı elli yıllık bir tarihi var. Öcalan başlattı ve Öcalan bitirdi diye belki tarihe geçecek bu süreç böyle devam ederse eğer işler yolunda.
Ya Öcalan'ın başlattığını bilmiyoruz. Yani Öcalan'ın Öcalan'ın e, önderlik ettiğini biliyoruz. Ama başlatıp başlatmadığını bilmiyoruz.
Hı.
Niye olduğunu söyleyeyim size. Yıl doksan. Ben e, Güneydoğu'ya araştırma için gittim. E, şeyi e, Diyarbakır e, cezaevini, şu çok şöhreti kötü olan e, cezaevini ziyaret ettim. Aldığım resmi izinle sadece, sadece P K K'lı değil, orada başka Kürt sol örgütler vardı ve ciddi güçlüydüler. Bu sol örgütlerin Türkiye'de bir komünizm tehlikesi, buna tabii Amerikalılar falan filan da müthiş, Batı da karşı. E, iki, e, halk nezdinde e, bir, bir e, ideolojik e, zemin tutabilir endişesi. Dolayısıyla çünkü gençler meylediyorlar e, o tarafa doğru. E, P K K'nın kurulup bunların üzerine salınması olgusundan bu sol örgütlerin mensupları bana bahsettiler.
Hı hı.
Bizim en büyük düşmanımız P K K oldu diyorlar. Bunlar da e, Kürt hakları için, işte Kürt bağımsızlığı için, neyse, Kürt sosyalizmi için mücadele ediyorlardı. Şimdi hani düşmanımın düşmanı benim dostumdur diye tarihin büyük yanılgısı vardır ya. E, bundan yararlana, e, yararlanmayı düşünmüş ve e, P K K'nın önünü açmış olabilir o zamanın resmi zihniyeti. Bunu bilmiyoruz.
Bu da bir başka.
Buna önderlik, bunu, buna, buna önderlik eden yalnız şeydir, e, Öcalan'dır.
Evet, hocam siz son olarak şu yayının sonunda şunu da size sormak istiyorum. Şimdi evet, bin dokuz yüz yetmiş altı ile başlamış, iki bin yirmi altıda umarız sona ermiş bir P K K silahlı mücadele. Bu bize ders olarak ne çıkarıyor? Şöyle ki Türkiye'de hak ve hukuk mücadelesini veren grupların haklarını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden almak için şiddete müracaatının sonuç verdiği anlamına mı geliyor? Başka türlü de bu işin olamayacağı anlamına mı geliyor?
Ya gelmemesi lazım tabii. Yani e, yani gel, gel, gel gelmemesi lazım.
Lazım ayrı. Bu sonuç.
Eğer öyle olursa zaten bir toplum olmaz. Yani e, aşiretler, yani siyasal aşiretler e, topluluğu olur bu ve sürekli aşiretlerin bir özelliği biliyorsunuz, kendi alanlarını ve kaynaklarını korumak için sürekli kavga etmeleridir. Feodalite de böyleydi. Doğudaki aşiret düzeninde böyle. O, olmaz o. E, bundan sonra zaten e, olmasın diye, e, buna gerek yok diye yapıldı bu çağrı zaten. Şimdi bunu becerebilecek miyiz? Yani e, Türkiye'nin önündeki e, önemli e, sınav bu. Tamam, silah bitti. Silahla yapılması gereken artık siyasetle ve hukukla yapılabilir. Peki biz o hukuk devletini, o demokratik siyaseti e, uygulamada, kurumlarda e, gerçekleştirip oturtabilecek miyiz? E, bakın bizim önümüzdeki tarihi fırsat da bu. Bu fırsatı eğer kullanab- olumlu kullanabilirsek tarihte yerimizi alırız. E, bunu beceren liderler de tarihe geçer. Veya da bunu beceren yöneticiler de lider olur ve tarihe geçerler. Lider olarak, önder olarak tarihe geçerler. E, bakacağız, göreceğiz. Mümkün olur mu, olmaz mı?
Yani bu devre hocam kapandığında P K K şiddet eylemleriyle hak ve hukukunu almak adına başarılı bir e, sonuç alan şiddet örgütü Türkiye devletinden söke söke kullanarak almış bir, hayır, yani bunu bu şekilde yorumlayanlar da olacağı için onu soruyorum size.
Ya öyle demeyin. Bu, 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 bu çok şey. Ya, ya hayır, hayır.
Yani
Ya bu, bu, bu şovenlerin yorumudur. Hayır, bakın bir daha tekrarlıyorum. Terörizm e, amaçlarını gerçekleştirmek, yani demokrasi yaratmak, işte özgürlük yaratmak, e, hakkaniyetli yani adaletli bir toplum yaratmak gibi e, büyük amaçları gerçekleştirmez. Bunlar olmadığı için bir e, isyanı dile getirir. E, çok şiddet, şiddet burada işte bir araçtır. E, bir duyarlılık yaratır. Bir sorun var burada. Bu sorun çözülmelidir mesajıdır şey, e, terörizm. E, te, te, terörizm bir bir siyasal araçtır. Anlatabiliyor muyum? Nihai bir amaç değildir. E, bu anlamda P K K işlevini yerine getirmiştir. Bundan sonrası siyasal akıl, siyasal kültür ve iyi niyet meselesidir.
peki. Doğu Hocam, teşekkür ediyorum bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
İyi günler diliyorum efendim. Sağ olun.